Bütün dünya Dünya Kupası'nı konuşuyor.
Önce bir güzel Arjantin'i rezil etti Suudi Arabistan takımı.
Siz bayağı takip ediyorsunuz.
Ediyorum tabii, niye etmeyeceğim? Bu vaka, bu vaka.
Peki sizin favoriniz kim bu Dünya Kupası'nda?
Valla onlar sıkıntıdan bunu oynuyorlar. Bilerek oynayan İngiltere.
Sizce Türkiye'de de futbol kitleleri uyuşturmak için zaman zaman kullanılan bir araç mı?
Saatlerce operadan bile bahsedilmez ya. <laughs> Yani baleden falan. Ben buna tahammül edemiyorum.
Bir hastanede çalışan doktorun aslında doktor olmadığı ortaya çıktı.
Kız, hmm. kırk kişi hemen onu anında duyar. Falan yerden birincilikle çıkmışsın Cerrahpaşa'dan. Hemen anlaşılır. Hemen hiç kimse o kadar yutturamaz. Aa dedi. Şu burada şapka çıkarılır dedi böyle.
Cahille sohbeti kestim.
Türkiye'nin güvenilir sağlam kapı markası Boyut Çelik Kapı, İlber Ortaylı'yla Cahille Sohbeti Kestim'i sunar.
Hocam hoş geldiniz.
Sağ ol, teşekkürler.
İyi misiniz?
Sağ ol.
Havalar biraz soğudu. Dikkat ediyor musunuz kendinize?
Evet, artık Kasım'da bitirdik maşallah.
Covid olmuşsunuz yine.
Onu Allah biliyor. İki tane ya bir mevsimin içinde.
Nasıl oldunuz hocam? Ne yapıyorsunuz?
E çokmuş ama iki nesil. Aşı olup olan da var. Ne olduğu belli değil ki bunların.
Bu sefer biraz hafif geçirdiniz ama değil mi?
Hep hafif geçiriyorum. Ama herhalde o grip aşısının yardımı. Hep hafif geçirdim Allah'a şükür ama yani o zor zamanda atlattım üç sene boyu. <laughs> Sonunda buldu. Covid'in neticesi bir hafıza, iki bir denge sarsıyor, yani hafızayı sarsıyor. Ben zorlanıyorum bazı şeylerde, ya buluyorum arayıp ya da inat ediyorum bulmak için. Akşama unuttuğum sabah aklıma geliyor.
Hocam siz çok futbolla aranız iyi değil ama şu anda işte Kasım'ın sonu itibariyle de bütün dünya Dünya Kupası'nı konuşuyor.
Ne kadar sürprizli değil mi?
Çok enteresan. Bu Dünya Kupası çok enteresan şeyler oluyor.
Ne kadar sürprizli. Bir kere herifin birinde para bol, küçücük bir Arap ülkesi sonra biliyorsunuz kendi nüfusu milyonla değil birkaç yüz binle ölçülüyor.
Katar'dan bahsediyorsunuz.
Katar tabii çok para var ama ve bunlar böyle bir kumpanya şey yapıyorlar. Önce bir güzel Arjantin'i rezil etti Suudi Arabistan takımı.
Siz bayağı takip ediyorsunuz.
Ediyorum tabii, niye etmeyeceğim? Bu vaka, bu vaka. Yani bu bir enteresan bir şey. Üstüne işte tabii Şili, Ekvator şeyi yendi, o anlaşılır. Yani çünkü orada futbol oynanıyor. Burada Katarlılar ata çok binerler. Yani ben o kadar futbol düşkün olduklarını zannetmiyorum ama iyi atçıdırlar. Bedevilikten kalma bir atçılık kültürleri.
Tunus Fransa'yı yendi.
Tunus Fransa'yı yener. Niye yenmesin?
Peki sizin favoriniz kim bu Dünya Kupası'nda?
Dünya Kupa. Almanya haricinde herkes.
Almanya'da ne kötü değil mi hocam?
Çok kötü.
Almanya dedim ben de hocaya. <laughs> Hocam bu sene bayağı kötü yani.
Çok kötü.
Favoriniz kim Dünya Kupası'nda?
Kalk FIFA İtalya olsa ne güzel olurdu.
Ama olamıyor artık tabii. İşte Arjantin olabilir. Yani bunlar futbolu bunlar oynuyorlar.
Brezilya olmaz mı?
İngilizler.
Bu, bu herkes Brezilya olacak diyor ama İngiltere olacak diyorlar.
Yok. İngiltere olsun niye olmasın? İyi takımlar.
Sizin tuttuğunuz bir ülke var mıdır? Geçmişten beri yani Dünya Kupalarında desteklediğiniz ve ben mesela Brezilyacıyımdır. Çok severim Brezilya'yı.
Valla onlar sıkıntıdan bunu oynuyorlar. Bilerek oynayan İngiltere.
<laughs> Nasıl sıkıntıdan hocam?
Fakirlikten dolayı futbolcu olanlar var. O makbul bir şey değil. Yani fakirlikten dolayı futbolcu oluyorlar. Sistematik olarak futbolu oynayanlar İngilizlerdir yani çok açık.
Ama bir genetik yetenek de var, yatkınlık.
Nerede?
Brezilya'da.
E var tabii. Afrika'da daha çok.
Var, doğru, orada da var.
Afrika'da daha çok tabii yani.
Katar'da bu Dünya Kupası yapılıyor ya. Bir haber çıktı.
Evet.
Dediler ki Katar'a insanlar Dünya Kupası'nı seyretmek için gelmiyorlar ve Katar devleti Arap Yarımadası'ndan ve Orta Doğu'dan, e, Uzak Asya'dan parayla sahte seyirci getiriyor dediler. Katar bunu yalanladı. Geçen hafta B B C, İngiltere'nin biliyorsunuz meşhur yayın kuruluşu, belgeleriyle ortaya koydu ki gerçekten Katar sahte taraftar getiriyor.
Şimdi sana para veririm, sen de beni kandırırsın, vardır öyle tipler. Gidersin benim paralarımı alırsın, Katar zaten parayı saçmaya hazır.
Pakistan'dan falan getiriyorlarmış hocam.
E getirir ne güzel işte, başka propaganda da yapar. Herif parası çok çünkü, anlatabiliyor muyum?
Bedava uçak bileti, konaklama veriyorlarmış.
E tabi çok ya, yani mesela İsviçre'de çok altın stoku var. Yani istese sınırsız frank basabilir, basmıyor.
Katarlılar kızmasınlar ama Katar'a da maç seyretmeye gidilmez. Ben hayatımda bir kere yanlışlıkla Doha'ya gittim.
E maç seyretmeye gitmiyor ki, işte o takımlar geliyor, onu seyrediyor. Hakikaten cebine para konan gidiyor biliyor. Yani şimdi bizim takımların bile var taraftarları böyle kadrolu. Üç kuruş beş kuruş oralarda gezinen etrafta.
Ama bunu koskoca bir ülkenin yapıyor olması da bir acayip hocam ya.
E koskoca bir ülke değil, küçücük çok paralı bir ülke. İslam dünyasını oraya topluyor. Arap futbolunun ilk defa adını duyuruyor. Yani bunlar önemli şey. Bak, futbol siyaset için çok birebir bir sahadır. Yani Hitler futbolu işte Yahudilerin kitleleri uyutmasına yarayan vasıtalardan biri diye selamlı yazıyordu Mein Kampf'ta. Ondan sonra en başta kendisi bu gibi şeyleri kullanmaya başladı. Propaganda nezareti falan. Futbolu kullanmaya başladı. Berlin Olimpiyatlarını kullanmaya başladı. Herkes önce böyle şeyler söyler, uyutmak aracıdır falan diye, sonra kendisi kullanır. Futbolsuz iş olmaz. Nuri Said Paşa demiş ki Menderes'e, böyle demokrasi bize yaramaz, işte futbol oynatacaksın bilmem ne falan. Yani bu Orta Doğu ülkeleri için böyle araçlar şey yapıyor, koyuyor aklınca. Spor öyle kullanılıyor. Bu, bu açık açık.
Sizce Türkiye'de de futbol kitleleri uyuşturmak için zaman zaman kullanılan bir araç mı?
Yani şudur o, Dikkatini dağıtırsın kitlelerin, heyecanlarını akıtırsın. Çünkü müthiş bir boşalma, katarsis denir ona. Aristotelyen tabirdir, katarsis, boşanma. Yani kötü duygularından boşalıyorsun. Rüyayla ve sanatla diyor. Sporu koymuyor ama spor da işte onun bir devamı.
Suudi Arabistan Arjantin'i yenince Suudi Arabistan'da ertesi gün resmi tatil ilan ettiler.
Evet, çünkü adamın işine gitti. Bakalım nasıl sempatik oluyor. Kötü adı çıktı böyle numaralarla işte sağlıyor kendini. Çok önemli bir şey bu. O anda o kitlenin gözünde oluyor. Ben futbolun şeyini sevmiyorum. Çok tuhaf gelmesin bu size. Futbol bir kere bir aptal oyunu değildir. Zeka oyunudur. Yani o topu oradan yakalayıp oraya geçirip onu oradan görüp tanıyan adam kendine göre bir zeka vardır orada. Müthiş bir şeydir. Bir sanattır o. Fakat bunu seyredip hadi onu da ettin. Seyirden sonra cıvıtan, işte bunun taraftarlığını ve uzmanlığını edinip güya sanat kritiği yapar gibi saatlerce konuşan böyle televizyonlara bakan böyle. Böyle adamlar var. Ben futbol konuşurum diyor herif utanmadan. Ne gibi bana ne, niye geliyorsun insanların arasına o zaman? Ona çok sinirleniyorum, tahammül edemiyorum. Yani saatlerce de konuşuyor. Saatlerce operadan bile bahsedilmez ya. <laughs> Yani baleden falan. Ben buna tahammül edemiyorum ve zannediyorum bu gibi bir hastalık Güney Amerika cemiyetlerini tanımıyorum tabii, bulunmadım orada ama Türkiye'de var. Bu çok büyük bir kakavanlık bu memlekette. Onun için onu affedemiyorum. O bakımdan hoşlanmıyorum yani.
Şimdi bu Katar...
Bir de tabii bu futbol için sınırsız imkan ve iltimas tanınması. Şimdi mesela Şükrü Saracoğlu Büyük Başbakan. Niye Büyük Başbakan? Çünkü Fenerbahçe'yi çok tutmuş. İşte oraya o sahayı vermiş. İyi, teşekkür ederiz. Kendi cebinden vermiş. Adını Atatürk yapmaları da çok hoşuma gitti. E, saygılarımı sunarım hepsine.
Hocam enteresan bir şey oldu. Geçenlerde Türkiye bunu konuştu. Bir ilde bir hastanede çalışan doktorun aslında doktor olmadığı ortaya çıktı.
Kız. Hmm.
Bayağı ama bir sene
Çok talihsiz bir olay, önemli bir olay. Toplumda bu meslekler konusundaki sosyal baskının bir bireyi nasıl, nereye götürebileceğini gösteriyor. Fazla da üzerinde durmayın yani. Her yerde her zaman oluyor böyle olaylar.
nasıl görmeyelim hocam? Gittik hastaneye, düşseniz size tedavi veriyor, muayene ediyor. Doktor zannediyorsunuz, doktor değil.
Yok o, o yok o kadar da değil, yok o kadar da değil. Zaten şimdi doktorların üstüne de saldırıyorlar, artık bunu kullanır herifler yani, hiç biraz şuur da lazım.
Peki size şunu soracağım.
E, oradaki meslektaşları bir takım şeyleri bilmediğini, palavra sıktığını gösteriyor. Çünkü açığa vurur böyle kimseler kendilerini. Yani şeyler, mitoman dedikleri adamlar bir takım şeyleri düzenli olarak anlatıp Yutturmaya çalışırlar. Fakat tabii açık verirler. Bu kız da galiba hep birincilikle bitirdiğinden falan bahsediyormuş. Yani falan devlet.
Kendi kendine çiçek göndermiş hocam.
Olabilir canım, bunlar hep yapılır.
Nasıl ki olabilir hocam? Kendi kendine Çapa Tıp Fakültesinden mezunmuş gibi Çapa Tıp Fakültesindeki okul arkadaşları çiçek gönderiyormuş gibi şey çelenk göndermiş.
E, mitoman işte. E bu işte bir numara bu ama. Bu bir kurgu. Bir mizansen, mitomanlar, bu tip kişilikler, bunların psikoloji ilmi iyi biliyor.
Facia değil mi ama hocam bu?
Her yerde vardır. Ve bu kız bunun kurgusu içinde taşrada. Yani orada bir hastaneye de girdi falan. Fakat ilk andan da kendini açığa verir işte. Böyle birincilik taslar. kırk kişi hemen onu anında duyar. Falan yerden birincilikle çıkmışsın Cerrahpaşa'dan. Hemen anlaşılır. Hemen hiç kimse o kadar yutturamaz. Hemen bir bilgi, tıp bilgisinde açığa çıkar uydurması. Yani öbür tabipler gibi herhalde konuşmuyor tıp konularını. Çok açık. Onun için bu her yerde bu tip insanlar çıkar. Mekanizmaların sakatlığı ölçüsünde, yani kayıt ve bürokratik mekanizmanın sakatlığı ölçüsünde de bunlar muvaffak olur. Siz şimdi bir memlekette bürokraside hiç olmadık insanlar zaten karşına küt diye bilmem ne mevkilere getirilip çıkartılıyorsa böyle şeyler de çok olur. Öyle bir ihtimaldir bu. Çünkü tayinlerde, terfilerde ve cezalandırmalarda bütün kurallar hem Cumhuriyetimizin idari mekanizması, hukuki mekanizmasında hem de adetlerde, geleneklerde çok uzun bir zamandan beri kötü bir spoil sisteme girildi. Buna spoil sistem denir taraftar şeyse. Nepotizme girildi. Onun için her şey olabiliyor. O her şey olabiliyor arada böyle şeyler de oluyor. Onun için bunları o derecede büyütmeyeceksiniz. Sahtekarlık için çok güzel iki olay var. Onu size anlatayım. Biraz eğlence olsun. İtalya'nın çok meşhur bir senatörü vardı. Bir Afrikanisti, UNESCO başkanıydı. Kocası da bizim Pamukkale'nin kazıcılarından, hafirlerinden bir profesördü, Romagnoli. Tullia Romagnoli bu zaten. Tullia Romagnoli otuzlu yaşlarından beri senatör hep <laughs> ve tek mebuslu bir partidir o, Sosyalist Parti'dir. Biz UNESCO projesi sırasında, İpek Yolu projesinde böyle bir gemi yolculuğu yaptık bir grupla. O da orada bizle konuştu, seminer verdi falan. Şimdi bu hanımefendi bize bir e, Napoli şeysi anlattı. Restoranlardan çıkışta oralarda polis bekliyor. Mali polis iki yüz metre çapında. Size soruyor şeyinizi, fişinizi. İbraz etmek zorundasınız. Bakıyor, kontrol ediyor. Şimdi restoran sahibi de diyor ki fiş istemezseniz diyor size tenzilat yapacağım diyor içeride. Bundan kanundan kaçma yolları. Ya diyor orada e, tamam çok güzel de orada bekliyor herif diyor. Yok diyor kolay diyor. Size işte yapıyoruz tenzilat, fiş istemiyorsun falan. Orada bir tane bir herif oturmuş kahve içiyor. Onun adı Signor Accompagnatore Fiscale. Mali refakatçi. <laughs> O sizle çıkıyor. Mesela üç hanımefendiye <laughs> çıkmışlar. Bu da yanlarında cebinde dört kişilik, beş kişilik, üç kişilik <laughs> fişler var herifin. iki yüz metreyi geçince hanımların elini öpüyor. <laughs> Yani bir de falan diyor. <laughs> Ya böyle bir şey. Dedik bu müthiş bir olay. Yerlere yattık. Ben de size şey anlatayım dedim. Almanya'da makineler var ya, sigara makineleri. Markları buzdan kalıplar yapmışlar. Atıp boşaltıyorlar. Herifler fark <laughs> edemiyor. Bir de işi açıklayana mükafat vaat ediyorlar. Öyle bulunuyor. Bu bizimkilerin marifeti. <laughs> Bir de ki Signor <laughs> şey Tullia Romagnoli aa dedi. Buna dedi şapkamı çıkarırım dedi. Bizim accompagnatore fiscale de iyi ama buna şapka çıkarılır dedi böyle. <laughs> Yani bu böyle şeyler olur. Yani öbürkü orijinal bir şey değil. Her yerde var böyle sahte doktor, sahte şey. Cahille sohbeti kestim programına devam edeceğiz gelecek hafta.
Cahille sohbeti kestim.
Türkiye'nin güvenilir sağlam kapı markası Boyut Çelik Kapı, İlber Ortaylı'yla Cahille Sohbeti Kestim'i sundu.